Bu bölümde sizlere Andromeda ailesinden bahsedeceğiz. Andromeda mükemmel insanların topluluğu değil. Hayatın hem çamurunu hem güneşini yaşamış ve en sonunda içindeki ışığa güvenmeyi seçmiş insanların buluşma noktasıdır. Belki de şu soru geliyor akla. Peki kim bu Andromeda? Nereden çıktı bu isim? Aslında Andromeda senin içinde zaten tanıdığın bir ses. O, trafikte sabırsızlandığın anda dur bir nefes al diyen o içsel fısıltın. O sevdiklerine sarıldığında kalbinde beliren sıcaklık hissidir. O gecenin bir yarısı uyanıp da hayatımın anlamı ne diye sorduğunda seni yargılamadan dinleyen o sessiz arkadaşındır. Andromeda bir kişi değil, bir histir. İçimizdeki en kadim, en bilge, en sevgi dolu yanımıza verdiğimiz bir isimdir. O senin ilk defa bir bebeği kucağına alıp içinin ürperdiğinde, doğaya çıkıp yürüdüğünde, ağaçların arasında kaybolduğunda hissettiğin huzurunda, zor zamanlarda ben buna dayanabilirim dediğin o içsel gücünde ve en önemlisi de kendine belki de değerliyim dediğin o kırılgan ve güzel anda Andromeda hep oradaydı. Neden Andromeda? Bu isim nereden geliyor? Aslında bu isim senin içindeki o ışığı anlatmak için kusursuz bir seçimdir. Andromeda bizim galaksimiz Samanyolu'na en yakın ve en parlak galaksilerden biridir. Milyarlarca yıldızlarla dolu, uçsuz bucaksız bir ışık denizi. Yani o, bir aile olmanın, birlikte parlamanın evrendeki en büyük sembollerinden biridir. Çok eski bir hikayede anlatılır. Genç bir prenses Andromeda, kurban edilmek üzere bir kayaya zincirlenir. Ama tam umudu tükendiği anda kahraman Perseus onu kurtarır ve zincirlerinden özgürleştirir. İşte bu hikaye, içimizde sıkışıp kaldığımızı hissettiğimiz anlarda kurtarıcının dışarıdan değil de içimizdeki cesaret ve ışıktan geldiğini simgeler. Geleneksel olarak Andromeda, ruhun evrim yolculuğunu temsil eder. Zincirlerimiz, eski korkularımız, inançlarımız ve sınırlayıcı düşüncelerimizdir Andromeda. Işıksa onları çözebileceğimiz bilgeliğimiz ve sevgimizdir.
Andromeda'ya ulaşmak, kendi kurtarıcımız olmayı seçmekle başlar. Yani özünde Andromeda ailesi ismi bize şunu söylüyor. Sen zincirlerden kurtulmuş, kendi ışığınla parlayan ve nihayet evrensel ailenin bir parçası olduğunu hatırlayan bir varlıksın. Bu isim bir tesadüf değil, bir seslenme halidir. İçindeki o devasa, özgür ve parlak potansiyeli hatırlatma çağrısıdır. Peki özünde bu Andromeda frekansı dediğimiz şey nedir? Onu en basit haliyle şöyle tarif edebiliriz. Bir evet hissidir. Evet buradayım, evet değerliyim, evet sevgiyim. O kalbin en derin sessizliğinde duyduğun sakin, güvenli ve korkusuz titreşimdir. Tıpkı bir anne şefkati gibi koşulsuz, yargısız ve daima saran. Pekala, biz bu frekansı nasıl anlarız? Aslında onu zaten tanıyorsun. Sadece isim koymamışsın. Bir bebeğin gözlerine baktığında için hiçbir sebep yokken nasıl sevgiyle doluyorsa, deniz kenarında oturup dalgaların sesini dinlerken zihnindeki tüm gürültü nasıl susuyorsa, sevdiğin bir şarkıyı dinlerken bedeninin nasıl hafiflediğini hissediyorsan, işte o anlarda tam olarak Andromeda frekansına geçiyorsun demektir. O frekans anda kalmakla, kabulle ve sevgiyle aynı titreşimdedir. Bu frekansa geçmek için karmaşık ritüellere ihtiyacın yok. Sadece birkaç basit kapı var. İlki nefes kapısı. Şu an sadece bir nefes al. Burnundan içine çek ve ağzından yavaşça ver. İşte az önce frekansı değiştirdin. Çünkü nefes seni şimdiye getiren en hızlı araçtır. İkincisi beden kapısı. Avuçlarını birbirine sürt. Hissettiğin o sıcaklık ve karıncalanma hissi, işte o senin kişisel güç kaynağın. Ona odaklanmak seni anında bu frekansa bağlar. Üçüncüsü ise kalp kapısıdır. Gözlerini kapat ve kalbine bir gülümseme gönder. İçinden sadece teşekkür ederim de. Bu kadar. Kalp bu frekansın ana merkezidir. Dördüncüsü niyet kapısıdır. Şu an huzuru seçiyorum de. Ya da kendime şefkatle sarılıyorum. Niyet frekansı değiştiren sihirli bir anahtardır.
Peki bu frekansta ne yaparız? Aslında yapmazsın, olursun. Endişe yerine sakin olursun. Korku yerine güven olursun. Yargı yerine kabul olursun. Bu bir sihir değil, bir seçimdir. Tıpkı radyo istasyonu seçer gibi. Gürültülü, korku dolu kanalı kapatıp sakin ve sevgi dolu Andromeda frekansına ayarlanmaktır. Özetle Andromeda frekansı senin doğal halindir. Sadece üzeri günlük hayatın koşuşturması ve korkularıyla örtülmüştür. Bizim yaptığımız tek şey o örtüyü nazikçe kaldırıp içindeki gerçek ışığı tekrar hatırlamaktır. Şimdi derin bir nefes al ve avuçlarındaki o sıcaklığı hisset. İşte o andasın. İşte oradasın. İşte Andromeda'sın. Peki sevgili dostum, soruyorsun, bu Andromeda enerjisi günlük hayatımızda tam olarak nasıl görünür? Onu nasıl tanırım? Aslında o davranışlarımızda, seçimlerimizde ve hayata verdiğimiz tepkilerde kendini gösterir. Sana birkaç basit örnek vereyim. Ya yanlış karar verirsem, herkes ne der diye saatlerce düşünüyorsan bu Andromeda'sız halindir. Sessizce kalbine dönüp bu benim için doğru hissediyor deyip o yönde adım atmak, sonuç ne olursa olsun bunun bir öğrenme olduğunu bilmek Andromedalı halindir. Bir paylaşım yaptıktan sonra sürekli beğenileri kontrol etmek, yeterince iyi miyim sorusuyla yaşamak Andromeda'sız halindir. Andromedalı halinse ben zaten değerliyim, başkalarının onayı beni tanımlamaz diyebilmektir. Takdir gelirse minnettar, gelmezse de kendi değerinden ödün vermemektir. Ben bu işi yapamam, benden daha iyileri var dediğin halin Andromeda'sız halindir. Andromedalı halinse kendime güveniyorum, elimden geleni yapıp ve sonuca güveniyorum diyebilmektir. Mükemmel olmak zorunda olmadığını bilmektir. Yeni bir iş, ilişki ya da şehir değiştirme fikrinden korkup ya olmazsa diye düşünüyorsan bu senin Andromeda'sız halindir. Aynı duruma acaba bu beni nasıl büyütecek merakıyla bakmak, hayatı bir tehdit olarak değil bir macera olarak görmekse senin Andromedalı halindir. Bir hata yaptığında zaten her şeyi mahvediyorum diye kendini yediysen bu senin Andromeda'sız halindir.
Andromedalı yanınsa aynı hataya insanım, öğreniyorum, bu deneyim bana ne öğretmek istiyor şefkatiyle yaklaşmaktır. Birisi sinirli veya üzgünse onun enerjisini alıp tüm gününün çöküyor olması senin Andromedasız halindir. Andromedalı halinse bu onun duygusu, benim değil diyebilmektir. O kişiye sevgi göndermek ama onun yükünü üstlenmemektir. Gördüğünüz gibi Andromeda enerjisi dışarıdan bir onay, bir başarı veya bir kişi tarafından tamamlanmak değil, tam tersine zaten içinde tam olduğunu bilerek hareket etme halidir. Bu bir gecede olacak bir sihir değil ama her küçük seçimde kendine karşı biraz daha nazik olmakla, bir kararı kalbine danışarak almakla bu enerjiyi güçlendirirsin. Ve unutmayın, mükemmel olman gerekmez. Sadece her gün bir önceki günden biraz daha fazla kendine dönmek ve kendi ışığına inanmak yeterlidir. Bizden size içten, basit ve güçlü bir başlangıç rehberi gelsin. Yatağından kalkar kalkmaz pencerenin yanına geç ve bir dakika gökyüzüne bak. İçinden de şunu söyle. Bugün sevgiyle akıyorum, güvende ve bütünüm. Yüzünü yıkarken suyun sadece ellerini değil, enerjini de temizlediğini hayal et. Ofistesin, bilgisayar başındasın. Her saat başı otuz saniye gözlerini kapat, avuçlarını ısıt ve kalbine koy. Ben sakin ve merkezdeyim de. Eğer toplu taşımada ya da trafikteysen enerji kalkanını hayal et ve de ki sadece sevgi ve huzur içime girebilir. Bunu fısıldayarak söyle. Zor bir mesaj ya da telefon görüşmesi öncesinde ise bir yudum su iç. Kelimelerim sevgiden, tepkilerim bilgelikten çıksın diye niyet et. Bir başka pratik. Rahatça otur, avuçlarını ovarak ısıt. Ellerin arasında altın bir ışık topu olduğunu hayal et. Onu kalbinin üzerine koy ve için için tekrarla. Ben sevgiyim, ben güvenim, ben bütünüm. Bunu önemli bir karar öncesi, kendini kötü hissettiğinde veya sadece yeniden bağlanmak istediğin her an yapabilirsin. Bir başka pratik, yatağa uzan, elini kalbine koy. Kendine şu üç soruyu sor. Bugün kendime karşı nazik miydim? Nerede içimdeki ışığı hatırladım? Yarın kendime daha çok nasıl şefkat gösterebilirim? Cevapları zihninde gezdirmek yerine onları bir ışık topu haline getir ve kalbine bırak. Her halimle kusursuzum de.
Ani bir panik, öfke veya korku hissettiğinde ayak tabanlarına odaklan. Şu an sağlam zemindeyim de. Sonra nefesini say. dört saniye nefes al. dört saniye tut. altı saniye ver ve avuçlarını ısıtıp rahatsız olduğun bölgeye, midene, boğazına, kalbine koy. Bu hissi sevgiyle kucaklıyorum diye fısılda. Unutma, bu bir performans değil, bir dostluk kurma sürecidir. Bazen sadece Andromeda yardım et demek bile yeterlidir. Mükemmelliyetçilik Andromeda'nın tam zıttıdır. Biraz yaptıysam o da yeterlidir de. Bu pratikler seni yapmak modundan olmak moduna geçiren küçük köprülerdir. Her biri içindeki o zaten var olan ışığı hatırlaman için bir davetiyedir. Şimdi dostum, sen hangisini denemek istersin? Hadi bakalım. Ve sevgili yolcular, bir Andromeda buluşmasının daha sonuna geldik. Unutmayın, burada paylaştığımız her şey, her nefes, her niyet, her ışık ipliği sadece birer araç. Asıl amaç zaten senin içinde var olan o sınırsız sevgi, güç ve huzurla yeniden bağ kurmandır. Bu bir yarış değil, kendine dönüş yolculuğudur. Bazen hissedeceksin, bazen hissedemeyeceksin. Bazen coşacaksın, bazen ben bunu yapamıyorum diyeceksin. İşte tam da o zaman kendine şu küçük cümleyi fısılda. Bu da geçer ve ben her halimle değerliyim. Çünkü sen bir Andromeda'sın. Zincirlerinden kurtulmuş, kendi ışığınla parlayan bu evrensel ailede çok özel bir yeri olan varlıksın. Bu video bitse de seninle Andromeda arasındaki bağ hep sürecek. Yolun açık, yüreğin şefkatle dolu ve ışığın rehberin olsun. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.